Efendim merhabalar, ben Tayyar Işıksaçan İşkolik'tesiniz. Bugün çok uzaklardan bir konuk ağırlıyorum. Nilgün Uzunhasanoğlu, mali müşavir, finans danışmanı Nilgün Hanım Kanada'dan geldi, hoş geldi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kanada'da mali müşavir, hem de tek kadın mali müşavir, değil mi?
Tek kadın ofisi olan aslında, mali müşavirlik bürosu olan
Yanlış not almadım. Ofisi olan. Kaç yıldır oradasınız?
17 yıldır.
17 yıldır oradasınız. Orada nasıl bu işler?
Orada da aslında aynı, <laughs> benzer, yani çok farklı değil.
Aynı mı?
Sonuçta hani paranın giriş ve çıkışı hesaplanması, sadece dil fark ediyor tabii ki.
Hı hı.
Onun dışında bazı yasalar farklı vergi mevzuatı konusunda. Ama genel olarak tabii ki ben sıfır İngilizce ile gittiğimde çok zorlandım mali müşavirlik alma belgesini alma sürecinde ama bu zamanda çok çok fark ediyor. Yani 17 yıl önceki gibi değil. Şu anda 4 yaşında 5 yaşındaki çocuklarımız da İngilizce biliyorlar. Tek en büyük sıkıntım aslında İngilizceydi.
Şimdi size çok sorum olacak ama hemen şunu söyleyeyim. Son zamanlarda özellikle sosyal medyada işte Amerika vatandaşlık veriyor, Almanya kapıları açtı, buraya çağırıyor, işte Kanada'da okumak ister misiniz falan diye böyle bir sürü ilanlar ve gelgeller var.
Evet.
Şimdi hazır oradan bir konuk yakalamışken bir sürü de genç kardeşim bizi buradan seyrederken diyebilirler ki ya Nilgün abla, ben oralara gelmeye kalkarsam nasıl bir yol izlerim, gelirsem ne yaparım?
Şimdi öncelikle para kesinlikle, çünkü insanlar şöyle bakıyor, yani param varsa yaparım giderim, kesinlikle ona katılmıyorum. Ben neredeyse eksiyle birazcık gittim ilk gittiğimde. Hedefiniz olmalı en başta. Ben çünkü burada Türkiye'de mali müşavirlik sınavına girdim. Üniversite mezun olduktan sonra aslında üniversite sürecinde Kanada'ya gitmiştim. Burada ekonomi mezunuyum, Karadeniz Teknik'ten. O zaman gittiğimde çok hoşuma gitti ülke. Yani böyle doğası, insanları sakin, felsefe falan okumak istedim. O dönemde işte biliyorsunuz bizde Karadeniz'de böyle aile bağları, anne gel gitme falan. Neyse iş başladıktan sonra ben kafamda sadece mali müşavir olarak gittim. Hani burada ilk denedim Türkiye'de. Annemle sözleşme yaptım. Türkiye'de mali müşavirlik <laughs> sınavına gireceğim. Kazanamazsam Kanada'ya gideceğim diye ve Antalya'da çalışıyordum o zaman. İnanın bir yılda çalıştım. Üç kağıt yapmadım.
Sıcaktan soğuğa öyle mi?
Evet.
Oo.
Tabii ben hava durumunu ilk gittiğimde Haziran ayıydı Kanada'ya gezmek için.
<laughs>
3 ay gittiğimde üniversite 1. sınıfta. Sınava girdim. 60 almam gerekiyordu Türkiye'de. Antalya'da girdiğimde 59.634'te kaldım. Yani 0 nokta ve 2 ay sonra Kanada'daydım. Şimdi sıfır İngilizceyle ve belli bir, hani bazen derler işte 6 ay iş değiştirmek istiyorsanız ya da ülke değiştirmek istiyorsanız 6 ay yaşamak için bir para tabii ki olmalı. Hani hiç yok da gitmek de mantıklı değil ama tabii orada ailem de vardı. Aileden yakınlardan biri olması da etkili. Yanlış yönlendirmek de istemem ama çok böyle mali müşavir olacağımla gittim. İlk gittiğimde hatta işte Kanada'da mali müşavir, doktorlar, avukatlar, Bunları Kanadalılara verirler belgeyi. Yani göçmene vermez değil de ben bir de birazcık Karadeniz'de olduğum için nasıl <laughs> vermezler ben alırımla. Yani o şeyle başladım. Uzun bir süreçti. 4-5 sene yani böyle günde 14-5 saat çalıştım işin açıkçası. Yani bir sayfa okuyup 3 sayfa dili çeviriyordum. Ama başardım. Yani daha sonra kendi yerimi de açtım. Farklı şirketlerde çalıştım. Finans departmanlar CFO olarak Hindistan'la bağlantılı şirketlerle çalıştım. Yani Hindistan'a da gittim o maden işleriyle ilgili ama en sonunda hedefim kendi ofisimi açmaktı. Ve açtım. Sonra 7-8.
Zorlandınız mı kendi ofisinizi açma konusunda?
Yok, yok. Yani çok uzun tabii çalıştım. Zorlanma konusu mesela para konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şöyle yani işi gerçekten seviyorsanız para zaten geliyor ve müşteri de geliyor.
Geliyor.
İlk yıl, ilk 5 yıl müşterim 2-3 kat arttı. Sonra çok benim YouTube kanalım da var. İlk hani Türkçe vergi mevzuatını anlatan ilk kanal. Hani Kanada'da Türkçe anlatıyorum. Bütün vergi mevzuatını Kanada'da öğrencilerimiz için, yatırımcılarımız için. Sonra çok büyük bir patlama oldu. Yetişemedim. Yani mali müşavirlikte böyle mal alıp satmıyorsunuz. Bilgi çok yoğunmaya başlayınca kestik <laughs> YouTube'u.
Çok doğru.
Hani birazcık ya birini almam gerekiyor. Bu konuda da çok güvendiğiniz birini almanız lazım. Orada tabii bir ufacık bir 1 dolarlık fark bile büyük baş ağrısı yaratabilir.
Büyümek bir yerde iyi, bir yerde riskli. Doğru.
O yüzden biraz sakinleştirdim. Şimdi tekrar böyle bir imkanım var. Çok da seviyorum mesleğimi. YouTube'a şimdi tekrar çekmeye başlayacağım. O yüzden sizle başlayayım dedim. Böyle bir mesaj gelince dedik ki İstanbul'dayız hazır.
Ne güzel, çok iyi yapmışsınız. Hadi bunu değerlendirelim.
Gelelim konuşalım.
Peki Nilgün Hanımcığım, özellikle öğrenci kardeşlerim okul tercihi yaparken Kanada'yı ağırlıklı tercih yapıyorlar.
Hı hı.
Kanada bu konuda rüştünü ispat etmiş bir yer midir üniversite konusunda?
Evet. Yani Kanada aslında beyni aslında şimdi hep derler Kanada ile ne farkı var? Aslında Türkiye'deki yaşamla Kanada'yı kıyasladığımda tek şey diyorum. Tabii ki bizim kültürümüzü çok seviyorum. Bizdeki o bağlı kültür, ailelerin birbirine bağlılığı, arkadaşların. Ama Kanada'da insan olduğunuzu hissediyorsunuz her anlamda. Yani ben başlangıçta tabii bazı tipler var. Oh, your accent nereden geliyor gibi 15 sene önce, şimdi onu diyemiyorlar. Çünkü göçmenler gerçekten güçlendik her anlamda. Yani önceden Hintli, Çinli daha fazlaydıysa mesela şimdi Türk toplum üyeleri farklı alanlarda çok güçlü, başarılı insanlarımız var.
Süper.
Hani hem Amerika'da hem Kanada'da. Dolayısıyla yani insan olduğunuzu hissettiğiniz için beyninize de değer veriliyor. Ben mesela ilk maddi anlamda sıkıştığımda, çünkü parayla da olan bir şey mali müşavirlik. Devlet bana şunu dedi: sen yeter ki mali müşavir ol. İlk bir yılımı devlet ödedi. Onu söyleyeyim.
Peki buradan bu mesleği edinmiş, diplomasını almış biri bu mesleği yapmak için oraya gelirse
Yani, hı hı.
Yeniden Kanada yasaları gereği bir sınavdan geçecek mi? Yeterlilik belgesi alacak mı? Kanada nasıl bakıyor bu işe?
Şimdi maalesef bazı ülkeler, örnek vereceğim yine, olumsuz başlamak istemem ama mesela Hindistan'da direkt belgeyi alabiliyorlar. Kişi mali müşavirse Hindistan'da geliyor 3 ay içerisinde Kanada'da mali müşavir belgesini alıp ofisini açabiliyor. Ama bizde maalesef o şekilde değil. Ve kişiden kişiye değişiyor. Mesela üniversite mezunuysanız, ki ben o şekilde gittim. Üniversite mezunu önce onun çevresini alıyorsunuz, denkliğini alıyorsunuz. %90, yani mesela burada ekonomi mezunuysanız, işletme mezunuysanız onun denkliğini alıyorsunuz. Ardından mali müşavir odası diyor ki tamam sen mezunsun, bunu kabul ediyorum ama artı 4 tane ders alman lazım ya da 5 tane ders alman lazım. Bu üniversite mezunları için diyorum.
Üniversite mezunusunuz ama denkliğinizi kabul ediyor.
Ama mali müşavir değilsiniz.
4 ya 5 ekstra ders almanız gerekiyor.
Ders olabilir, bazen 6 olabilir, bazen 11 olabilir. Onun çünkü aldığınız üniversiteden de değişiyor zannedersem. Aldığınız derslere bağlı olarak da.
Bir sınava tabi tutuyor mu öncesinde bunun için?
Tabii, tabii. Yani en başta bir mali müşavir olma bilgisine sahip misiniz diye böyle bir sınav var. Yani aklınız yerinde gibi mi?
Okulu bitirdin ama
Muhasebeden az çok anlıyor musunuz? Yani orada çok ilginç bir hikayem var. Onu daha sonra paylaşırım. Çok genel bir sınav alınıyor. O yeterlik sınavından sonra hani siz alabilirsiniz diye işi başlıyor ama bu üniversite mezunlarımız için. Bir de burada mali müşavir olup uzun süre çalışan onların tamamen farklı. Diyelim ki onlar 7-8 değil de 1-2 ders alabilirler. Yani almaları gerekebilir. O yüzden tek yapmaları gereken, şimdi CPA, CPA, hani bizim mali müşavirlik kısaltması Türk İngilizce, CPA, CPA dediğimiz Chartered Professional Accountant, online öğrenci olarak üye oluyorsunuz. Şimdi öğrenci olarak üye olmanızla diyelim Kanada'da çalışıyorsunuz, mali müşavir başlamadınız. Öğrenci olarak üye olduğunuzda dahi gerçekten işveren sizi neredeyse 2 katı daha fazla ücret ödüyor. Yani çünkü CPA dediğinizde çok böyle mesela bilmiyorum, Türkiye'de çok uzun süre çalışmadım ama orada gerçekten mali müşavir çok önemli. Bir de CPA dediğiniz zaman hani akan sular durur gibi. İşveren de bunu çok iyi bildiği için öğrenci olarak çalışan kişiyi tutmak istiyor. Güvene dayalı bir iş olduğu için de parayı acımıyor kısacası işveren.
peki şey mi? Mecburi mi bir mali müşavirle çalışmak sistem olarak?
Bazı işletmelerde tabii. Yani iş başvurularında muhasebe bölümünde entry level dediğimiz giriş bölümünde belki istemezler.
Hı hı.
Diğer müdürlük, muhasebe müdürü, finans müdürü, Yani CEO'nun yanındaki olabilecek her kişi ilk istenen CPA'dir. Yani mali müşavirlik belgesi.
Peki yasa olarak bağlayıcılığınız ne orada maliyeye karşı? Mali müşavirlerin yetkileri neler?
Şimdi biz odaya bağlıyız ve odalar tarafından da denetleniyoruz. Dolayısıyla yaptığımız bütün işten, fiyatlandırmadan tutun. Ben mesela müşterimle işe başlamadan önce bir sözleşme imzalıyorum. Diyorum ki ben bu işlemleri bu bölgede yapacağım sizin için ve fiyatı da budur. Çok aşağıda inemiyoruz. Çünkü CPA diyor ki siz mezun olduktan sonra en az 100 dolarla başlamanız lazım. Çünkü gidip veremiyorsunuz.
O verdiği fiyatın altında bir fiyat veremiyorsunuz.
Yani verebilirsiniz ama denetlendiğinizde soru işareti. Yani daha çok hani uyarı alabilirsiniz. Aynı şekilde iş bittikten sonra da yani yıllık üyelikler var, gitmek zorundasınız, yardımcı olmak zorundasınız. Bu tarz yükümlülüklerimiz var.
Anladım.
Hani Mali Müşavir Odası'nın.
Peki kadın yatırımcı ve girişimciler için doğru iş yapmak için orada bir ticaret yapabilmek adına.
Hı hı.
Çünkü artık kadınlarımız sosyal medya üzerinden ticarete çok daha fazla girişken olmaya başladılar.
Evet.
Herkes de kendine yeni ticaret kapıları arıyor. Birincisi Kanada doğru pazar mıdır? İkincisi oraya iş yapmak isteyenlere ne gibi önerileriniz olur? Neler söylersiniz onlara?
Hı hı. Şimdi Kanada tamam gelişmiş ülke olarak kabul ediyoruz ama aynı zamanda çok fazla yani aç bir ülke aslında her anlamda. İnsan kaynakları anlamında, iş anlamında ve ülke ekonomisini ayakta tutan küçük ve orta boy işletmeler. Ve devlet, vergi dairesi dahil, bankalar dahil, özel ve devlet bankaları küçük boy işletmeleri ve kadınları ayrıca destekliyor. Hani proje mesela çok duyulmuştur sosyal medyada startup projeleri ile göçmenlik alıyoruz. İşte 150 bin getirin, yatırımcı olarak gelin, vatandaşlık verin. Evet, şeyden değişiyor. Ayrıntılarına göçmenlik konusuna girmiyorum ama girmek istemiyorum ama yani Kanada her anlamda insana ihtiyacı var. Yatırımcı olsun, yatırımcı, girişimci, meslek sahibi olsun. Benim özellikle şunu belirtmek istiyorum. Aslında şu anda bilgiye ulaşmak çok kolay. Hani önceden bir 20, 30, 40, 50 yıl öncesinde ya da ne bileyim 60 yıl öncesinde öyle değildi. Şimdi her alanda, hangi alanda uzman olmak istiyorsanız aslında bilgiyi alıp o bilgi doğrultusunda bir servis verebilirsiniz veya bir üretim yapıp onu satabilirsiniz. Dolayısıyla benim yani maddi olarak da Kanada'nın şu avantajı var toparlama anlamında, projenizi destekleyen bir ülke. Gerçekten hani bir projeniz varsa onu yapmak istiyorsanız, o yüzden özellikle kadın yatırımcılarımıza ve eğitim almak isteyen genç kızlarımıza, yani illa Kanada anlamında değil, ben yapılabilir Söylemek istiyorum. Ben gittiğimde 29 yaşına gittim. 27-28 yaşlarımda Kanada'ya gittim ve çok aslında hani daha küçük yaşlarda gittiğinizde daha ülkeyi anlıyorsunuz, yorumluyorsunuz. Aksanınız daha farklı oluyor. İş anlamında daha farklı.
Biraz daha erken ve cesaretli mi olmak lazım?
Evet, evet.
Değil mi?
Yani ben de biraz deli cesareti olduğu için toparladım. Yoksa hani birazcık da o yüzden yılmamak lazım. Hani üniversite bitti, aa ne yapacağım? Bu ülkede ekonomi şöyle, yani bahaneler bence belli bir, tabii ki görüyorum hani ülkenin ekonomisi o, ama bizdeki güç de inanın Kanada'da yok, Kanada yerlisinde.
Covid sürecini nasıl atlattınız orada?
Covid sürecinde en başta ofisimi doğal olarak home office'e çevirdim. O yüzden aslında İstanbul'da şu anda olmamın, aslında Covid'den önce ofis açmayı planlıyordum.
Hı hı.
Covid olunca herkes gibi biz de home office'e çevirmek zorunda kaldık. Daha sonra daha avantajlı oldu. Hem çalışanlarımız için hem kendim için hem de finans maddi anlamda. Şu anda full home office çalışıyoruz. Kanada'da isterseniz Artvin'in dağlarından bağlanın, isterseniz işte Kanada'nın en merkez yerinden. Görüşmelerimizin %90'ı Zoom üzerinden yapıyorum. Tabii gitmem gelmem gerektiğinde gerek Türkiye gerek Kanada için.
Kalabalık mı ekibiniz, çalışma arkadaşlarınız?
Şu anda yok. Küçülttüm biraz az önce bahsettiğim gibi. Şimdi CPA yabancı bir ortağımla çalışıyorum. CPA olan, çünkü hani kendim dışında daha çok bir başka bir ortak lazım CPA olarak daha da büyüyebilmem için.
Anladım. Son bir sorum var, o da şu. Kanada'da şirket kuruluşları ve oradaki vergi beyanları konusunda birazcık bilginize başvurayım.
Hı hı. Hı hı.
Biri bir şirket açmak isterse, orada vergilendirmeye tabi tutulursa nasıl işliyor süreç?
Hı hı. Hı hı hı. Öncelikle bunu özellikle şuna değinmek istiyorum. Kanada'da Türk öğrencilerimiz var ve bunlar daha çok mezun olduktan sonra bazısı mesela 2-3 yıl Türkiye'ye gelmiş, mezun olmuş, aa benim böyle bir hakkım varmış, geri alabilir miyim?
Hı hı.
Eğer Kanada'da öğrenciyseniz veyahut da Kanada'da 3-4 sene çalıştınız ama hiç vergi beyanında bulunmadınızsa ve geri döndünüzse o süre zarfında alabileceğiniz vergi iadeleri var. Yani onları çok kaçırıyorlar, onu özellikle belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Geliriniz olmak zorunda değil. Öğrenci mesela 4 yıl okumuş, o 4 yıl içerisinde sonuçta harcama yapıyor. Kira ödüyor, yiyeceği ödüyor. O aradaki KDV dediğimiz farkı alabiliyor direkt devletten.
Aa, ne güzel.
O yüzden onu bir hani söylemek istiyorum. İkinci olarak şimdi şirket kurma konusu zor bir işlem değil. Hedefinize bağlı. Şimdi bana gelen danışanlarım ilk söylediğim şu. Kanada vatandaşlık almak istiyor musun? Yani ileride. Çünkü o şekilde olunca bir taşla iki kuş vurma hikayesine dönüştürebiliyoruz.
Doğru.
Yoksa şirket kurma daha önceden Ontario, Toronto en popüler olan yerde şirket kurabilmeniz için şirket ortaklarından biri Kanada olması gerekiyor. Ama bunu kaldırdılar. Geçen sene 2021 itibariyle, Temmuz itibariyle artık yabancı bir yatırımcı da şirket kurup orada işlem yapabiliyor.
Bir Kanadalı olmak zorunda değil kuruluş.
Değil ama büyük bir vergi oranı farkı var. Yani ben %15-20 gibi bir ödeme yapıyorsam vergi oranlamasında, yani Kanadalı olmayan non-resident dediğimiz, yani orada yerleşik olmayan kişiden %33-35 gibi alınabiliyor.
Yabancı şirket, vergi oranları fazla.
Yani demek istediğim bizi şu, zor bir işlem değil, şartları var, farklılıklar var. O konuda benim çalışma şeklim, bütün bilgileri veriyorum ve avukatla çalışıyoruz o noktada. Çünkü Türkiye yabancı ülke girdiği zaman ve göçmenlik girdiğinde o bilgileri veremiyoruz. Ortak çalışma yapıyoruz bu şekilde.
Peki, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bugün Nilgün Uzunhasanoğlu'nu ağırladı. Mali müşavir ve finans danışmanı. Nilgün Hanım'ın Kanada'da bir ofisi var. Bu konuda her türlü yardıma hazır. Kendisiyle sosyal medya üzerinden bağlantı kurabilirsiniz. Bir başka programda bir başka değerli konukla karşınızda olmak üzere. Allah'a ısmarladık.